Sizin de bayram. O yüzden gelecekler. Soldan alsana beni. Şuradan Alsana solumu.
Orada.
Oo, kaç kaç kişi öldürürüm peki ultimle? Bir anda buraya bir koyuyorum moruk. Buradan bir koydum. Zınk, dört kişi öldü. Üf. Zınk. Çanta yolda.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Döndüm.
Bir tane daha Sage. O da.
Ha, yakın sol. Helal lan sana. Nice lan. Good job.
Yeah, two behind you.
Your rest.
Wait left. Run dive kaldır.
Nice.
We don't have economy bro. We don't have economy.
Çekilin yolumdan.
Yeah.
Omun ultisi backside'de side vardır. Tek abi.
One minute.
Bir düşman kaldı.
Last maybe billing maybe. The main.
Teknolojimiz.
Bekliyorum.
Imagine
Oh!
What? What?
I'm blind B now.
Çanta yolda.
Last two players are spotted middle. Aferin sana lan. Aferin
Ace, ace.
Onu da
Allah.
Aldılar şu an. Girmişler.
Short'ta biri.
Short var biri.
Diğeri long'da.
P S close.
Abi kaf kafana monitör yağı döküp şak şak <laughs> vurabilir miyim? Ben de başka bir şeye vurabilir miyim kardeşim? İzin varsa izin var. Olur mu? Sen izin veriyorsan ben de ona okeyliyorum. Ama sana değil. Anladın mı?
Oh la la baby. Oy.
Çekilin yolumdan.
One backside, one backside.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Seek them out. Found one.
Grounded.
One enemy remaining.
Three. There you are, shit.
Helal oğlum sana.
No charges left. Çekilin yolumdan. Tam kafadan.
Mid one. Last mid, minus eighty, minus eighty, half H P.
Kanka midde bir yerde ama oynamıyor.
Bir A'da. İki tane A var. Başka A yok.
Biri tüpteydi.
Spike, Spike bende Spike.
Tamam geliyorum.
Trap var burada.
Bir düşman kaldı.
Nice helal sana.
Good job. Grounded. Got him.
Vallahi lan onu. Dua var daha var, bir tane daha var.
One enemy remaining.
You should have seen your faces. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben daha uyumadım. Önümü göremiyorum. Ona göre oynayın.
Çanta yolda.
Takibi hadi.
Çanta yolda.
Mid pushluyor bir tane.
Sağ
İki tane daha mid pushladı. İki tane daha pushladı.
Sağ yakın yok.
Beş atarım. Ult, sahada geçip ulti aç.
Burada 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 içeride.
Soba yok.
Açıyor mu?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldiler
Lord geleceğim. Ölmeyin, Lord geleceğim.
Kanka Viper şu bombayı kurar mısın?
Vuruyorum.
Ölmeyin. Fight yapmayın.
Duvardan vuruyor.
Fight yapmayın, alacağım eli.
Jet indi.
Bir düşman kaldı.
Herkesi vur amına koyayım Cenk.
Mermi yok oğlum. Ey sal.
Base'de bizim base'de.
Main main.
Nerede A P?
Ölmeyin dedim, herkes vurdun kanka.
Kanka ne yapayım ya, çok canım çekti.
Uh, hundred.
Behind.
Last player standing.
Party's over.
Better.
One enemy remaining.
Oh my god. Oh my god. What the fuck was that? What was that?
Ben anlamadım nasıl geldiğini.
Ya E, lambada yakın pompalı.
Helal.
Ferit abi.
Helal lan Oğuz. Çekili bombam var. Bir tane daha, bir tane daha lamba. Arkanıza dikkat edin. Helal Çekili. Soluna dikkat et Oğuz. Oğuz'um helal. Oğuz'um C dördün yerine bak. B oyuncusu. B oyuncusu hızlı al bence C dört. Dinle beni, beni dinle, güven bana. Al çık, al çık şimdi ne, ne bok yiyorsan ye.
Short'a git şifle ya. Heal'le kendini git.
Burada patlatsana, şok olsunlar.
Kendini heal'leyemiyor sanırım.
Değil mi?
Oğuz saniye ya, ya da ne yapıyorsun? Konuşuyorum kanka, vazgeçtim.
T P atladım.
Son otuz saniye.
Helal! İşte beyla, beyla, beyla.
Oynuyor Davdelle oynasın.
Devam, devam, devam. Bana bir
Under heaven, under heaven.
Kill my ally. Fire in the hole.
Nice.
Under heaven, under heaven.
Under heaven, under heaven.
Not ready.
Side.
Oy oy ya.
Helal lan sana.
Oğlum çok tatlıydı lan.
Misafirlikten kalktık geldik lan.
Topladın mı açlıkları?
Açlık yok kanka, toplamadık açlık.
Artık bu yaştan sonra ne açlığı ha?
Evet tabii canım. Sen aramadın, sana harçlık verebilirdim. Sen, sen benden küçüksün.
Ya Twitter'dan Salih falan etiketlemişti. Dedim uğraşamam şimdi, yeni uyandım.
Bir şok.
Aya fafayı. Say that, aya fafayı.